Size merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar bugün P E S yani eFootball iki bin yirmi üç güncellendi. dördüncü sezon. Gördüğünüz üzere şöyle hediyeler verildi. Öncelikle onları şöyle alalım. Tümünü al yapalım. Evet, Barbosa veriyor herkese. Arkadaşlar Barbosa şurayı, evet. Güncelleme oldu. Oyunda değişiklikler oldu. Öncelikle bir ücretsiz topumuzu da açalım. Direkt şöyle açtım. Bakalım. Evet. Şöyle geç diyelim. Belgelerini serbest bırak. Tamamdır. Evet, şimdi arkadaşlar adaylı sözleşmelere bakacağız. Arkadaşlar ülkemizden Galatasaray, yani ligimizden diyecektim pardon. Ligimizden Galatasaray'dan Zaniolo gelmiş. Marquinhos'a tıkladık ya. Evet, Zaniolo Galatasaraylı yeni transferi. Evet, Zaniolo'yu da alacağız buradan. beş yıldızlı adaylı sözleşme Süper Lig kadromuza koyacağız. Nicolo Zaniolo doksan beşlik oluyor arkadaşlar bildiğim kadarıyla. Kilitle yapalım. Evet, tamamdır. Burada da Konami kendi e, ülkesinden, yani Japonya'dan gördüğünüz üzere işte getirmiş adaylı sözleşme. Burada baktığımız zaman Fabinho, e, Marquinhos iyi oyuncular. Evet, sonrasında burada da şey hmm, haftanın oyuncuları var. Messi gelmiş, Kevin De Bruyne gelmiş, De Ligt, Luis Alberto, Kevin De Bruyne ve De Ligt isterim. Evet, şimdi şöyle burada da üç tane Junior, Mahrez ve Mot Motoma diye yine kendi ülkelerinden oyuncu gelmiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir başla, tamam. Onun, öncelikle etkinlikler gelmiş yeni. Gördüğünüz üzere. Öncelikle bir baştan bakalım. Evet.
Kaç para veriyorlarmış? Bu bunu arkadaşlar kendisi oynuyor yani oyun. Şunu da, şuna bakalım. Büyük ihtimalle şey, haftanın oyuncuları. Aynen o. Tamam. O normal. Şurada mı gelmiş yeni ya? Evet, bu da yeni gelmiş. Avrupa. Buradan herhangi bir, bir takım seçiyoruz. Ondan sonra bakarız. Böyle arkadaşlar, o zaten vardı. Ee, başka yani gösterebileceğim bir maç yapacağım arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir gelelim. Şurada formalar, krampona, anlatım, marşlar, pas verme falan burada var. Maça geçelim. Maçtaki e, şeylere bakalım. Ben öncelikle şöyle bir kadromu da e, aynen bu kadroya çıkalım. Oo, bu arada arkadaşlar, bu arada e, şunu da söyleyeyim. yüz, yüzün üstünde olacak diyorlardı. yüz bir gördüğünüz üzere yüz bir oldu. Ee, şey Neymar yüzlük. Sonrasında şöyle baktığımız zaman oyuncularda bir değişiklik, sözleşme yenilemesi. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. beş yıldızlı oyuncularınızı sattığınız zaman yanı, yanında söz parayla birlikte, D P ile birlikte sözleşme de veriyor. Ben şunu oynayacağım. Pardon, pardon, yok onu oynamayayım. Ee, direkt şuradan oynayayım bir tane. Zaten e, ya, yanlışlıkla başlangıç yapmışım. Maç ayarları efsane yapalım. Yani oyundaki şeyleri göstereceğim arkadaşlar. Evet. Oyuna gidelim. Güzel bir güncelleme oldu. Ee, siz güncelleme hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Bence güzel oldu arkadaşlar. Yani öyle gördüğünüz üzere şeyde bir değişiklik yok. Evet, devam edelim. Dördüncü sezonda yani başlamış olduk. Evet. Stadyumda sanki bir değişiklik mi var diye baktım.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Şöyle. Oo, bu arada aynen oyun içinde var. Şöyle ben biraz yakın oynuyorum. Hani geniş. Oynanış ayarlarına bir bakalım arkadaşlar. Şöyle gelen giden. Forma rengi gelmiş. Ben mavi seçeyim. Deplasmanınkini de sarı seçelim. Dayanıklılık çubuğu rakip takımın, işte onlar gelmiş buraya. Tamam. Evet, başlayacağız. Koulibaly. Şuraya basalım. Defans, hücum. Ee, arkadaşlar şu mantık sanırım. Şimdi göstereceğim. Bir dakika. Şimdi şöyle. Yani oyuncuları defans hücuma böyle götürüyor. O taktikle yani güzel aslında. Gerçekten güzel. Ama şu an alışamadığım için alış yani alışırım. Şöyle defans. Şöyle yapalım. Bir dakika. Korner. <clears throat> Uzaklaştıralım. Oo, sert vuruş. Oyunda ee, defansa çekme, hücuma çekme gelmiş yani. Güzel olmuş. Sağ tarafa ittirin falan diyor. Evet, şöyle Pedri.
Bu arada formalar mavi sarı olmamış ama olsun. Evet, korner. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. <clears throat> Like atmayı unutmayın. Vurdurma. Bak dışarıda. Tamam. Offside mi? Offside.
Two added minutes has been indicated.
Evet, ilk yarı bitti arkadaşlar. Böyleydi. Ee, ikinci yarı oynamayacağım. Böyleydi oyun. Hücum defans şeye gelmiş. Sonrasında ee, yani güzel olmuş.
Hello, attendees. This is a lost children's announcement. Please keep your eyes on your children during the match at all times.
Zaten e, gelenleri de ben size söyleyeceğim şimdi. Gelenler arkadaşlar sözleşme düzeltmiş yani biraz. Ondan sonra işte yeni oyuncular gelmiş. Bu hücum, defans falan onlar gelmiş. Yani böyle zaten kapak fotoğrafında da e, pay şey yapacağım. Göstereceğim. Oradan da okursunuz yenilikleri. Arkadaşlar videom böyle oldu. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.